Sen bir karışma ya.
Evet karışma. Sen pek sevmiyorsun galiba eğlence.
Ben. Deli misin ya? Eğlence benim göbek adım bak.
<laughs> Bravo abicim. Helal sana. Hadi kızlar gidelim. Hadi.
Dur bir Aslı'ya selam vereyim. Aslı.
Yerimiz var kızlar. Bunlar kim lan?
Hadi gitmiyor muyuz Merve?
Gidiyoruz şekerim, gidiyoruz. Bye. <laughs>
Nereye ya? Gezecektik daha hani.
Mer Merve şey yapacaktık. Ya bırakacaktık sizi.
Yani turlayacaktık.
Şey.
Oha.
Ağır geldi bu iş bana abi. Ağır geldi ya.
Neyse oğlum takılma boş ver.
Ya nasıl boş ver ya? Ben bir aydır uğraşıyorum bu kız için. Herif manavdan karpuz alır gibi aldı gitti kızı yani. E biz ne yapacağız?
Çorba içeceğiz kardeşim, ne yapalım?